Merhaba herkese. Ben burada ofisimdeyim. Ee, ve yanımda gördüğünüz gibi bir harita var. Neden bu haritayı size gösteriyorum? Bunun bir sebebi var. Bugün artık Türkiye'den ayrılıyorum. Ve bu haritada Türkiye'de nereleri gezdiğimi size göstermek istiyorum. Edirne'den ta Şırnak'a kadar, Kars'tan ta Datça'ya kadar bütün bu yerleri gezdim. Gördüğünüz kırmızı noktalar hepsi gezdiğim yerler. Güzel ülkenizi her taraftan gördüm. Güzel yemeklerinizi yedim. Dört mevsimi bir günde yaşadım. Güzel insanlarla tanıştım. Güzel yerler gördüm. İnanılmaz e, doğanın tadını çıkardım. Ve gerçekten ülkeniz güzeldir. E, ve ülkenizi çok çok özleyeceğim. Ama artık ayrılma zamanı geldi. Birazdan başka bir yere gideceğim. Orada da size birkaç söz daha söylemek istiyorum. Orada görüşürüz. Evet, beş sene önce görevimi burada başladım. Ve ayrılınca yine burada bitirmek istedim. Atatürk'ün huzurunda burada sizinle vedalaşmak istiyorum. Her şey için size teşekkür etmek istiyorum. Beş sene yaşadık, üzüntüyü yaşadık, sevinci yaşadık, kısacası hayatı yaşadık sizlerle birlikte. Sizin için teşekkür etmek istiyorum. Hayatımızın bir parçası oldunuz. Çok üzülerek ayrılıyoruz. Hakkınızı helal edin. Bir hatamız olduysa affola. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.